Yukarıdaki numaralanmış bu cümlelerin hangilerinde soru zamiri vardır? Neden bana kızıyorsun? Neden, niçin her zaman zarf olarak kullanılıyor? Nasıl geldin buraya? Cevap verelim. Nasıl geldim? Yürüyerek geldim. Burada fiilimsi zarf fiil gördüğünüz gibi o zaman zarf olarak kullanıldı. 1 ve 2'leri eledik. Gelirken bana ne getireceksin? Araba, telefon, çanta, verdiğimiz cevaplar isim değil mi? Zamirler ismin yerini tuttuğu için burada soru anlamı zarfla sağlandı. Neden, niçin her zaman zarf olarak kullanılır? Nereye gidiyorsun? Ankara'ya, İstanbul'a yine verdiğimiz cevap isim. Zamirler ismin yerini tuttuğu için 3'te ve 5'te soru zamiri vardır. Cevabımız E şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde tamlayanla tamlananın yer değiştirdiği bir isim tamlaması yoktur? Hemen bakalım. Çok zaman caddelere düşer yolu akşamın. Akşamın yolu olmalı. Bakın tamlayan, tamlanan. Önce tamlanan geldi, yer değiştirmiş. Akşamın eli derken bakın önce yine tamlanan, sonra tamlayan gelerek yer değiştirmiş. Çünkü önce ne gelmeli? Önce tamlayan, sonra tamlanan gelmeli. Yine yer değiştirmiş. Gözümün nuru. Bakın önce tamlayan, önce tamlanan, sonra tamlayan gelmiş. Yer değiştirmiş. Evin yolu derken yine önce tamlanan, sonra tamlayan gelmiş. Ama ordunun dereleri derken eklere baktık. Önce tamlayan, sonra tamlanan. Burada yer değiştirme yoktur. Gerektiği gibidir. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde dönüşlülük zamiri kullanılmıştır? Dönüşlülük zamirimiz tek kelimedir ve kendi kelimesi olarak karşımıza çıkar. Güzel bir bahçem olsun istedim. Kendince çiçeklerle bezenmiş derken burada zamirimiz var ve cevabımız C şıkkıdır. Cümlesindeki tamlamayla özdeş bir tamlama aşağıdakilerin hangisinde vardır? Gecenin serin rüzgarı yüzüme vurdu. Tamlayan ekimiz, tamlanan ekimiz, belirtili isim tamlamasının arasına nasıl rüzgar, serin rüzgar derken sıfat girdi. Onun acı sözleri, onun derken tamlayan eki, i tamlanan eki, nasıl söz, acı söz. Bakın belirtili isim tamlamasına yukarıdaki gibi araya bir sıfat girdi. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır.
Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bir romanda derken haleki almış, daha bulunma haleki basit bir ismimiz var. Yalın halde isim derken tam, benzer gibi ya da parlak gibi sözcükler, kitap, bunlar yalın halde. Türemiş bir sıfat. Nasıl kitap? Pahalı kitap. Pahadan pahalı, almış olduğu yapım ekiyle türemiş oldu. Somut isim beş duyu organımızdan birisiyle algılayabildiğimizdir. Kitaba dokunabilirim, onu görebilirim. Somut isimdir ama özel isim yoktur ve cevabımız C şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi isim ya da zamir değildir? Çocukluğumun geçtiği sokak, almış olduğu eklere baktığım zaman özellikle tamlayan eki var. Bunun bir isim olduğunu görüyorum. Kendi sözcüğü dönüşlülük zamiridir. Zamirimiz de var. Gibi ise edattır. O yüzden 3 muhakkak şıklarımızda olacak. Hayatın yaşandığı yıllar derken bakın tamlama kurdu. O zaman diyorum ki bu bir tamlama kurdu. Ama hayatın gerçekten yaşandığı yılları, bu bir isimdir. Ama neden derken bu bir soru zarfıdır. 3 ve 4 olmalı. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde miktar zarfı sıfattan önce kullanılmıştır? Şimdi miktar zarfı en olarak burada karşıma çıktı. Bakalım hemen. Sınıfın bu haylaz çocuk olduğu için sıkıntı yaşıyorduk. Sıfattan önce mi? Bakıyorum. En haylaz bu çocuk olduğu için. Stadyumda çok gösterişli bir tören düzenlendi. Bu derecelendirme zarfı oldu. Çok gösterişli bir tören. Tören isim. Nasıl tören? Gösterişli tören niteleme sıfatı. Miktar zarfımız sıfattan önce kullanıldı. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ilgi zamiri vardır? İlgi zamirinin eki ki'dir. İsmin yerine geçer. Öğrencilerin büyüklerden daha duyarlı, büyüklerin kendi çabaları karşısındaki tutumlarını beğenmiyorlar. Onlar saldırganlığı sevmiyorlar. Onlarınki tahmin edilemeyecek bir güzellik. Onların durumu, bakın ismin yerine, bu kelimenin yerine ki eki geldiği için ilgi zamirimiz vardır ve cevabımız D şıkkıdır.
Bu cümledeki çoğumuz sözcüğü ile aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan beriki sözcüğü türce özdeştir? Çoğumuz onlardan habersizdik. Burada belgisiz zamir görevinde. Bu tahtadan yapılmış bir maket beriki demirden yapılmış. Beriki derken bu da ismin yerine kullanılabilir. Mesela yine bakın yerine bir isim getirebiliyorum burada olduğu gibi. Ayşe Fatma olanlardan habersizlik. Ayşe ile ben mesela. Burada beriki derken de tahta, maket yerine bir isim getirebildiğim için yukarıdaki gibi zamir oldu. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat ya da bağlaç yoktur? Doğru söylemeyi çok istiyordu ama derken ama bir bağlaçtır. Kızılay'da dolaşırken onunla oturup salep içtiği günleri acı bir tebessümle hatırlardı. Tebessüm ile. İle yerine V getiremediğimiz için bağlaç. Onun mutsuz olması için hiçbir sebep yok gibi gibi edattır. Yaşama ümidini kaybetmek istemiyordu. Her şey yeniden başlamak istiyordu. Ailesinin ne diyeceğini düşündü fakat derken fakat bağlaçtır. D şıkkında edat ya da bağlaç yoktur ve cevabımız D şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlenin fiili şimdiki zamanın olumsuzu, şimdiki zamanın bakın olumsuzu. İkinci cümlede tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması var. Kendi sesi derken kendi dönüşlülük zamiri. Üçüncü cümlede ve bağlacı sıfat tamlamasının sıfatlarını bağlamıştır. Nasıl nefes, nefes isim, gereksiz ve anlamsız derken bakın ve bağlacı sıfatları, niteleme sıfatlarını bağladı. 5'te hem edat hem bağlaç var. Fakat bağlaç için edattır. 4'te ise gibi edatı zarf grubu oluşturmuştur. Konuşabilmek gibi derken burada aslında isim fiil grubunun içindedir bu mek ekinden dolayı. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır.
Bu dizelerin hangisinde fiili durum bakımından niteleyen bir zarf vardır? Fiili durum bakımından niteliyorsa fiili nasıl sorusunu sorarız. Sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun. Fiilimizi bulalım. Süzersin fiil. Nasıl süzersin? Uzun uzun. Bakın fiili nasıl diye sordum. Durum zarfını aldım. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.